Yani bizim oryantalizm dediğimiz tam da bu. Ama yani bu bence kadük bir tartışma. Allah Allah. La Casa de Papel.
Biz sohbet ediyoruz artık yani geçtik.
Evet, La Casa de Papel dizisinde çok etkilendiğim bir isim olduğu için ayrıca Edward Said'i konuşmak. Bir tane sahneye ben öğrencilerime de bunu anlatıyorum.
Kapatıyorum o zaman <laughs> müsaitseniz.
Tamam. Vallahi iyi olur. Ben yoksa susacak gibi değilim.
Mustafa Hocam hoş geldiniz Bibliyofil'e.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Bugün sizinle hangi kitabı, neyi konuşuyoruz hocam?
Edward Said, Oryantalizm. Şarkiyatçılık ya da bizdeki bilindiği ismiyle e, doğuculuk mu oluyor artık?
Şarkiyatçılık diye çevrildi herhalde birkaç yayın evi tarafından.
Evet, şarkiyatçılık, yani şark dediğimiz doğu.
Evet.
Edward Said'den bahsederken, Edward Said'in kitabından bahsederken, tabii kitabından bahsederken aslında oryantalizm demek Edward Said demek yani.
Evet, evet.
Edward Said demek de oryantalizm demek.
Bir akademik disiplin haline dönüşmüş neredeyse.
Tabii yani hani oryantalizm diye bir alan var. Ee, bu alanla ilgili ciddi ciddi çalışmalar, literatür üreten pek çok makale, pek çok eleştiri, çok derinden, yani sosyal bilimler alanını bu şekilde derinden sarsan üç beş önemli isim var.
Hı hı.
Yani tabii ki çok isim var ama özellikle ön plana çıkan.
Hatta yirminci yüzyılın en önemli akademik metinlerinden birisi bu kitap olarak geçiyor.
yirmi birinci yüzyıl, hani iki binleri yirmi birinci yüzyılı dahi etkileyen ve yirminci yüzyılda işte yirminci yüzyılın sonlarına doğru yazılan bir metin.
<laughs> Etkileyen, evet. yetmiş sekizde.
bin dokuz yüz yetmiş sekizde yazılmış.
Hı hı.
Tabii ondan önce de Orient'le ilgili çalışmaları var ama asıl olan e, oraya, e, asıl olan metin bu.
Hı hı.
Şöyle yani Edward Said'i çok dediğimiz gibi çok önemli özellikleri var. Oryantalizm kitabında da vücut bulan.
Evet, Edward Said kim?
Yani evet, yani bu, bu buradan Edward Said'in kim olduğunu anladığımızda oryantalizmin ne olduğunu da veya oryantalist e, şarkiyatçılık kitabının ne olduğunu da aslında anlıyoruz.
Hı hı.
Filistinli, Arap ama e, İsrail işgali bildiğiniz üzere e, İsrail işgali nedeniyle Amerika'da bulunan bir akademisyen. iki bin üç yılında vefat ediyor. Filistinli ama Hristiyan.
Hristiyan.
Ama mesela İslam dünyasına yönelik çok fazla, hani İslam dünyasının o batıda nasıl e, inşa edildiğini, batıda nasıl söylemsel e, imgenin, evet e, yani onun nasıl e, şeyleştirildiğini, onun nasıl oluşturulduğunu yapı söküme uğratan bir isim.
O imgenin.
Yani onu bozguna uğratan, onun gerçek yüzünü göstermeye çalışan bir isim. Yani buradan Edward Said'in ikinci önemli e, özelliğine geliyoruz. O da akademik özelliğini kuran faktörler. Mesela Edward Said'i en fazla etkileyen isimlerden birinin metni okurken e, söylem olduğuna göre Foucault olduğunu anlıyoruz mesela.
Evet.
Yani Nietzsche tabii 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 Nietzsche olduğunu anlıyoruz.
Söylemi yapı, yapı söküme uğratıyor çünkü, değil mi?
Mesela ben buraya gelmeden önce elime aldığım dört kitabın üçü buydu. Hani birincisi Foucault, Toplumu Savunmak Gerekir diye bir kitabı var. Nietzsche'nin Böyle Demişti Zerdüşt diye kitabı var. Bir de tarihte işte şey, hani o e, ufalanmış tarih diye bir isim, e, bir kitap var. O da hani e, tarih çalışmalarını Ranke'den Foucault'a kadar getiren, dolayısıyla bu literatürde özetleyen bir kitaptı. Ben dolayısıyla aslında benim kitabı seçme hikayem de e, öyle o. Yani hepsini nasıl vücut buldurabilirim?
Hepsinin bir araya geldiği isim de
Evet, Orta Doğu'yu, e, inandığım düşünceleri, beni etkileyen en önemli isimleri nasıl bir araya getiririm diye düşündüm ve Edward Said ismi e, karşıma çıkan ve şarkiyatçılık dolayısıyla. Çünkü şarkiyatçılık eseri Batı'nın Doğu üzerinde kurduğu kolonyal hegemonyanın, sömürü hegemonyasının e, fikirsel background'unu oluşturan, dolayısıyla bu fikirsel background'u yapı söküme uğratan önemli bir eser şarkiyatçılık. Dolayısıyla burada Orta Doğu söz konusu, burada Batı hegemonyasına bir itiraz söz konusu. Yani şarkiyatçılık Batı hegemonyasına bir itirazdır. Doğu'nun Batı'nın kurduğu e, o Doğu simgesine itirazıdır. Simgesinden bir özgürleşme çabasıdır aslında. Dolayısıyla bu kadar tepki çekmesinin arka planında da böyle bir e, şey var. İlk oryantalizmin doğuşu olarak Napolyon'un Mısır işgali. Orayı bir fişek taşı olarak kabul eder. bin yedi yüz doksan sekiz, hatta kısa süre sürse de orada mesela oryantal çalışmalar yoğunlaşıyor mesela. Çok ünlü isimler sonradan tabii bütün Voltaire gibi, Dante gibi böyle çok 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 önemli isimlerin işte konuştuğumuz üzere Oriente, Orient'i inşa konusunda nasıl ittifak halinde olduğunu, yani Orient dediğimiz işte e, Said'den aldığımız ve e, batıdaki bilgi üretiminin e, karşılığında oluşan o şey, konuşma hakkı verilmeyen, tabii ki buradaki şey önemli.
Madun.
Evet, madun, konuşma hakkı verilmeyen, yani orada bir muhatap seçmiyor Batı. Orada Doğu'yu inşa etme, temsil, onu onu kurgulama yetkisini, yetkisini, hegemonyasını kendisinde görüyor.
Epistemolojik nesne haline getirip kendisini inşa eden, onu da inşa edilen.
Evet. Aynen öyle. Yani buradaki obje Batı, subje Doğu olarak ifade edebiliriz. Dolayısıyla özne Batı'nın kendisi. Yani subjenin varlığı objeden bağımsız değil.
O Orient dediğimiz şey Batı'nın aslında Doğu'yu kurgulamaya, Doğu konuşmuyor yani.
O zaman Doğu da Avrupa'nın keşfi haline dönüşüyor.
Evet, yani bilgi açısından öyle. Zaten e, emperyalist açısından da Doğu'nun keşfini nasıl görüyoruz? İşte kolonyalizm, kapitalizmin gelişmesi, orada koloni düzenlerinin kurulması. İşte burada e, Edward Said diyor ki Batı'nın Doğu'yu e, nasıl diyelim sert güç unsurlarıyla, siyasetle, politikayla, ekonomiyle, insan kaynaklarıyla işgalinin bir fikirsel background'u var diyor. Kolonyal düzenin yeni temsilcilerinin miras aldığı ve miras alırken de sorgulamadığı, benzer şekilde devam ettirdiği bir durum var. O da Orient'in inşası. Doğu'nun inşası ve Doğu'da bir şekilde Batı'nın hegemonyasının normalleştirilmesi. Ne o? Doğu geri kalmış. Doğu aydınlanmadan uzak. Doğu kontrol edilmesi gerekiyor. Doğu'ya kesinlikle söz sahibi, yani söz hakkı verilmemesi gerekiyor. Ve Doğu'nun içinde Orta Doğu'yu. Dolayısıyla buradaki temel mesele Doğu, Batı'nın Doğu'yu sadece askeri, siyasi olarak işgal etmediği, aynı zamanda bu işgalin bir gerekçesi, bir normalleştirmesi zeminini ise epistemolojik bir araştırma üzerine kurguladı. Ve bunun için işte o on sekizinci on dokuzuncu yüzyılda Batı'da, işte özellikle Avrupa merkezi tabii, sonra Amerika'ya kayıyor.
Amerika
Şu birden Oriental Studies, Orta Doğu çalışmaları, Yakın Doğu çalışmaları ve sonrasında Amerika'da da bu sürecin yoğunlaştığını görüyoruz. İşte bu şeyin Edward Said bu e, bilgi kurmanın, yani bilgi ve iktidar arasındaki güç ilişkisini işte onu Foucault'dan alıyor. Archaeology of Knowledge dediğimiz e, e, bilginin arkeoloji meselesini orada.
Hı hı. Bilginin arkeolojisi.
Yani bu yapı sökümü nereden başlatabiliriz? Yani Orient ilk defa nereden kurgulanmaya başlıyor? Bunun arkasındaki güç ilişkisi ne? E, ve nereye kadar uzanıyor?
Bunu bu kitabında
Günümüz detaylarıyla bütün eserleri, yani bizim hani aydınlanmanın e, işte e, işte o Batı'da Orta Çağ şeyinden kurtulmanın, modernizmin, sekülerizmin gelmesinin öncülleri olarak gördüğümüz isimlerin tartışmadığımız bir şekilde bütün fikirlerine katıldı, evet tartışılmaz kabul ettiğimiz aslında daha doğru ifadeyle oradaki o oryantı kurmadaki bilgi iktidar ilişkisine nasıl teslim olduğunu Edward Said'in eserlerini birebir inceleyerek Şarkiyatçılık kitabında gösterdiğini görüyoruz.
veriyor. Tartışılmaz kabul ettiğimiz. <laughs>
Zaten kitabı da o şekilde kurguluyor. Yani ilk kısımlarda metodolojisini, teorik yaklaşımını sunuyor. Yani şu amaçlarım var, şu hedeflerim var, şu E, e, noktaları göstermek istiyorum. Batı'nın Doğu'yu nasıl inşa ettiğini, ama tabii biraz inşa etmek konstruktivist bir yaklaşıma işaret etse de burada söylem temelli, söylemi, evet, söylemi merkeze alıyor.
Söylemin inşası.
Sonrasında da Fransa, İngiltere ve son olarak Amerika. Mesela Bernard Lewis'i e, tabii İngiliz orada George Eliot'ları falan da inceliyor.
Eserinde Edward Said bu batılı söylemin yapı sökümünü kültür ürünleri üzerinden mi e, yapıyor?
Aslında çok interdisipliner bir yaklaşımı var Edward Said'in. Sadece onu diyemeyiz. Antropoloji inceliyor, felsefeyi inceliyor, edebiyat, işte komedya, ilahi komedya, Don Kişot eserleri falan gibi pek çok eseri inceliyor.
Hı hı.
Düşünün ya, bizlerin keyifle ve sayamadığım tabii pek çok diğer isimler. Ve e, Doğu'yu sanki tarihsiz bir şekilde uzun yıllardır e, çatışma içerisinde olan, uzun yıllardır ne bilelim iç savaş içerisinde olan, uzun yıllardır terörle eşleştirilen bir gerçeklik haline, tırnak içinde gerçeklik haline dönüştürdüğünü iddia eden bir metin, bir başkaldırı aslında bu anlamda. Ee, Batı'da inşa edilen Doğu e, temsiline bir başkaldırı, e, şarkiyatçılığı bu şekilde ifade edebiliriz.
İmgesine. Hı. Peki Batı Edward Said'e ne diyor?
E, tabii e, çok sert eleştiriler söz konusu.
O nasıl bir yankı buluyor Oryantalizm kitabı?
Hatta yani enteresan bir şekilde Türkiye'de dahi Edward Said'i bazen bazı tarihçilerin falan eleştirdiğini görüyoruz. Hani ya Edward Said'i anlamadığından ya da işte belki evet, yani şunu demeye çalışıyoruz özet itibariyle: bilgi ve iktidar arasında bir ilişki vardır.
Batılı söylemi çok fazla içselleştirdi.
Edward Said'in şarkiyatçılık eserinin özeti. Ve bu bilgi iktidar ilişkisinde Batı ve Doğu arasında bir iktidar ilişkisi söz konusu. O ne? Batı hegemon, Doğu ikincil. Konuşamaz, temsil kendisi, evet öteki.
Öteki.
Yani zaten West and Rest diye bir şey var. Yani Batı ve diğerleri şeklinde. Dolayısıyla bu ilişkinin kopmaması gerekiyor. Bu ilişkinin normalleştirilmesi gerekiyor. Nasıl normalleştirilir? İşte Batı'daki edebiyat alanında, Batı'daki siyaset alanında, Batı'daki uluslararası ilişkiler alanında, yapılan sinema alanında.
Sinema, medya.
Yani tabii lafımız uzuyor ama La Casa de Papel, evet La Casa de Papel dizisinde bir tane sahneye, ben öğrencilerime de bunu anlatıyorum.
Biz sohbet ediyoruz artık yani geçtik.
Şimdi bu oryantalizmin dışa vurumudur. Mesela orada e, biliyorsunuz bir bankanın e,
Bir soygun hikayesi La Casa de Papel.
Evet, soygun hikayesi ve o soygun hikayesinde içeri giren maskeli insanlar e, işte rehineleri alıyor ve orada bir ifade var. Biz işte radikal ya, rad, İslamcı kavramını kullanıyor mu bilmiyorum ama muhtemelen kullanıyor. Biz İslamcı işte ya da e, radikal bir oluşum değiliz, insanları vurmayız diyor mesela. Yani bizim oryantalizm dediğimiz tam da bu. Yani gerçeğin çok net bir şekilde çarptırılması, çünkü onlar açısından gerçekten ziyade bir gerçeğin Batı ve Doğu iktidar ilişkilerinde ne derece önemli olduğu.
Peki Edward Said'e şöyle bir eleştiri var mı? Batılı söylemin eleştirisini yine batılı dille, batılı söylemle, onun jargonuyla yapıyor olabilir mi?
Evet, yani bu konuda sadece Edward Said değil, genelde postkolonyal çalışmalara, işte Batı'ya akademik anlamda meydan okuyan çalışmalara yönelik bir eleştiri söz konusu.
Evet, fanonlar.
Ama yani bu bence kadük bir tartışma. Yani çünkü Batı Batı'daki fikirlerin, Batı'daki teorilerin, Batı'daki yaklaşımların da ne kadar batılı olduğunu bilmiyoruz yani. Beslendiği kaynakların tarihsel kökenlerini düşündüğümüzde mesela atıyorum e, mukaddimeyi e, yazan İbn Haldun, evet.
İbn Haldun,
Daha da İbn Rüşd gibi, İbn Sina gibi, İbn Farabi gibi isimlerin batıdaki aydınlanma, o sorgulama, düşünme metotlarının tabii ki yani hani mesela onu ifade etmiyoruz dahi.
Endülüs kütüphaneleri.
Orada kurulan e, Endülüs Emevi Medeni Osmanlı döneminde yaşayan pek çok düşünürün e, dolayısıyla hani Machiavelli'ydi işte e, ne bileyim ya bu, burada biz batılı bir düşünür, öyle salt bir batılı düşünür diyebileceğimiz bir örnek yok. Medeniyetler tarih boyunca birbirlerinden ala gelmişler. Birbirinden beslenebilmişler. Onun için salt bir batı, salt bir doğudan ziyade işte birbiriyle etkileşim halinde olan medeniyetler olduğunu söylüyoruz. Dolayısıyla Edward Said'in de tabii ki de etkilendiği isimler söz konusu.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Çok etkilendiğim bir isim olduğu için ayrıca Edward Said'i konuşmak hem kendime iyi hissettirdi hem de tabii benim de düşüncelerimin bir kaydı olmuş oldu.
Ne güzel.
Çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Biz teşekkür ederiz hocam. İyi ki geldiniz. <laughs>